Herkese selam, ben Irfan Can. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Çünkü ben çok iyiyim. Yeni bir güncelleme geldi. Valorant'ta en sevdiğim şeylerden birisi haritadır. Yeni güncellemelerdir, yeni ajandır ve savaş biletidir. En sevdiğim gün zaten çarşambadır. Bugün de çarşamba, güncelleme günü. Neden en sevdiğim gün bugün? Çünkü her hafta çarşamba günü günlük görevler geliyor. Bu görevlerle birlikte de fazla bir XP kasabiliyoruz. Ben bu oyunu XP için oynuyorum. O yüzden fazla uzatmama gerek yok. Bu bölümde Breeze haritasını inceleyeceğiz. İnceledik zaten, fırsat bulduk hani yayıncılardan izlediğimiz kadarıyla. Ben artık aşinayım. Çok büyük geliyordu ama şu an gözümde biraz küçüldü. Nice bir tasarım olmuş. Artı olarak savaş bileti alacağız, inceleyeceğiz ve yeni yitik koleksiyonunu inceleyeceğiz. Bunları 3 parta bölüyorum arkadaşlar. Şu an izlediğiniz video Breeze haritası inceleme videosu. Çok uzatmıyorum. Videoya geçiyorum ama öncesinde şu hatırlatmayı yapıyorum. Arkadaşlar ben Twitch'e başladım ve Twitch'te yayınlarımız akşam saat 22.00'dan itibaren başlıyor. 3, 4, 5 saat arası değişiyor. Çok eğleniyoruz. ASMR yapıyoruz. Valorant oynuyoruz. Human Fall Flat oynuyoruz. Bayağı eğlenceli geçiyor. Sizleri de aramızda görmek çok istiyoruz. Muhabbetin dibine vuruyoruz anlayacağınız. Bence bir uğramalısınız akşamlara. Her neyse. Şimdi arkadaşlar uzatmadan artık geçelim. Bakalım bir Breeze'imiz nasılmış. Öncelikle şunu da söylemem gerekiyor. Breeze için yeni bir kategori belirlendi, açıldı. Buradan direkt Breeze buraya tıkladığımız zaman derecesiz de bizi Breeze karşılaşmalarına atacak. Bunun nedeni de şu. İnsanlar alışsın, hatalar varsa düzeltilsin diyedir bence 2 hafta süreli. Rekabete dayalı gelmeyecek şu an Breeze için, onu biliyorum. Şu an sadece alıştırma aşaması olduğu için Breeze kategorisi kondu. 2 hafta sürecek, haberiniz olsun. Buradan direkt derecesizlere ulaşabileceksiniz. Şimdi biz özel oyunda girelim diyorum. Bir gezelim etrafı nasılmış değil mi? Şu hilelere izin verelim. Ay ay. Bu arada ben sahura kadar bekledim. Yayınlarımız da sahura kadar sürüyor. Sahur yapıp yatıyorum ben de. Şey oldu. Biz ne yapalım? Jet alalım abi. Deşleriz her yere. Sahura kadar sürdüğü için hani sabahları da derslerim oluyor. Kalkmada problem yaşıyorum açıkçası. Düzenim kaydı, saat düzenim. O yüzden biraz uykusuz olabilirim. Ama hiç problem değil. Hatta gece şeyi bekledim güncelleme için. Bu <clears throat> savaş biletinde süre yazıyor ya. Onu falan şey yaptım yani. Bekledim. Hiçbir şey olmadı. Sabah 6 olmadan olmuyor. Şey yapalım ya. Hileler. Bu arada müzik gerçekten doğruymuş. Tahmin edilmişti. Buymuş.
Ne yapalım? Yetenek, cephane, hepsi olsun abi.
Ultim hazır.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bir inceleme yapalım. Şimdi ilk önce şuraya bakmak istiyordum. Şu süreyi nereden durduruyoruz? Tamam. Şimdi şuradaki detaya bak. Şu an bunu yeni fark ettim. Maymun mu var orada? Yengeçlere bakar mısın? Çok tatlı değiller mi? AWP tutuyor herhalde orada. Allah'ım yengeçlere bak. Keşke oralara da geçilsem. İlk önce neredeyiz? Karayipler'deyiz. Kingdom buraları da kurutmuş. Karayipler'deyiz. Şimdi burada saldıranlar tarafında iki tane gitme alanımız var. Bir şurası ve bir de burası var. Şuradan bir gidelim. Aslında üçe ayrılan bir yolumuz var. Şuradan bir gidelim. Şurası direkt karşı direkt A, B oluyor. Evet. Direkt B'ye giriş oluyor. Buradan direkt çatışmalar başlayabilir. Çok hızlı bir şekilde çatışmalar başlayabilir. Şuradan gidersek, bak çok karışık biraz. Şöyle gidelim. Buradan da direkt az önceki şeyin oradan direkt buradan B'ye sızmış olacağız. Bir de şuradan direkt mid'e çıkıyoruz. Ve şuradan gidersek de yine mid'e çıkmış oluyoruz. Değişik. Mid burası abi. Buradan da direkt A'ya sızabiliyoruz. Piramitler.
Burası.
Yani değişik bir harita. Bir de şuradan geleceğim. Az önceki yerimiz. Buradan gitmiştik ya.
Burası.
Şimdi buradan gidelim. Şurası mid. Bunu biliyorsunuz. Buradan gidiyoruz. Şurada ipler var. Bu iplerle beraber buradan da giriş sağlanabiliyor. Şurası efsane zaten. Hazır mısınız? Kaydırak muazzam. Geri çıkış yok maalesef. Bir şey daha bakacağım. Ben de inceliyorum bir yandan. Güzel tasarım yapılmış. Şurası A'ya açılıyor. İki tarafta da düğme var. Hani buton. İkisinden de açılıyor. Kırma olmuyor. Metal. Burada bir şey yok.
Bakıyoruz. Burayı da hatırladım. Direkt A'ya çatışma. Güzel. Arkalamalarda falan iyi olur. Burası savunanların başlangıç yeri. Bak bu Kingdom'ın şeyi değil mi? Vay. Gemisi. Biz neden şeyi açmıyoruz ya? 7'ye basalım abi. Ghost. Ghost'la gidelim her yere. Kingdom'ın gemisine bak. Burada bir şeyler olmuş abi bu arada. Gerçekten bir şeyler olmuş. Şuranın muazzamlığına bakar mısınız bu arada? Bu ne? Tank gibi bir şey. Vay canına. Çok değişik bir teknolojik bir yani gelişmiş bir şey. Tekne, silah. Of gemi işte, tekne, ne bileyim öyle bir şey. Burası ne? Oh my god. Vay canına. Bakar mısınız, bunları hatırladınız mı? Şu şeyde. Uğur falan vardı bunlarla alakalı. Burada bir şey, bir bok dönüyor burada ama hadi hayırlısı. Bunların hepsinin bir anlamı vardır. Ay canına, çok iyi. Garip. Evet, burası böyle. Buradan baktığımız zaman şöyle. Güzel bir harita ya. Güzel gerçekten. Değişik. Çok değişik. Karayipler. Alışırız bence. Yani Icebox'tan daha çok beğendiğinizi düşünüyor gibiyim. Icebox daha büyük değil mi? Sanki. Burası A. Ay hep karıştırıyorum. Burası B. Bak burada şeyler bağlı galiba. Şu Radiant olayı var ya, o bağlı galiba. Nereye gidiyor? Nereye götürüyor? Gemiye götürüyor. Aha. Gemiden bağlantı yapılmış, yapılıyor. Yükleme yapılıyor herhalde gemide. Bir değişik olaylar. Çok değişik olaylar dönüyor. Yani artık Valorant'ın bir hikaye getirmesi gerekiyor. Bu kadar şeye. Bir şeyler yapman lazım. Valorant. Çok hoş olmuş burası ya. Çok hoş bir tasarım. Geminin içeriye kadar girmesi. Bayağı iyi bence. Çok çok iyi. Burası A arkadaşlar. Piramitler. Yani Wow. Şurada bir bayrak. Bu bacalar neyin bacası? Burada bir teşkilat kurmuş yani Kingdom. Buraları da çürütmüş gerçekten. Toplar var bakın. Bunları yayıncılarda görmüştüm. Hani oynarlarken. Savunmak için herhalde, evet. Vay. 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 Yengeçin güzelliğine bakar mısın? Aa, burada ne var? Merhaba. Çok değişik. Her yerine bir şey koymuşlar. Bunun içinde ne var? Aha. Olta var. Çok değişik. Burası B. Okey. Şuradan gidelim. Buralar direkt savunanların başlangıcına çıkıyor. Buralara gidilmez ama değil mi? Evet, bariyer koymuşlar. Bak şurada balık gelmiş. Kılıç balığı. Çok iyi ya. Bayağı güzel. Değişik bir harita. Şu resim.
Burası.
Adı ne resmin? Onların bir ismi vardı galiba. Birçok var böyle resim. Buradan direkt bak, direkt bir çatışma yaşayabiliyorsun buradan bak. Direkt. Karşıdan tak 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 one tap'ler. Aşırı iyi ya. Ben çok beğendim. Siz nasıl buldunuz arkadaşlar? Buradan da böyle direkt A'ya giriş yapabiliyorsunuz. Açıkçası ben bir el atmak istiyorum burada. Yani değişik olur gibime geliyor. Bu videoda atmayacağım tabii. Daha da sıkmayacağım sizi. Ama girilmeyen yerlere girmek istedim daha çok. Burası ne mesela? Cool Cat. Müzik. Raze'le bir <laughs> bağlantısı olabilir buranın. Rekord kayıt diyor zaten. Rudy'nin kayıt şeyi. Çok değişik ve güzel bir harita arkadaşlar. Ben beğendim açıkçası. Ruti, Riot'la bir bağlantısı olabilir Ruti'nin. Bir kafe gibi bir yer. Aha. Ha, direkt şeye bağlı. Okey. Evet, yani bence Uğraşılmış, güzel emek verilmiş bir harita. Şurada da bir şöyle bir resim var. Ben açıkçası haritayı beğendim arkadaşlar. Burada alıştım da ayrıca. Daha da alışırız. Şu anda alışmayanları indirmek çok iyi olacak biraz. Açıkçası benden bu kadar. Bu videoda haritayı biraz inceledik. Umarım siz de beğenmişsinizdir. En beğendiğiniz haritalarda bence bu en tepeye çıkacak gibi. Keyif vereceğini düşünüyorum. Evet efendim, şimdi bu videonun sonuna geldik. Ama nereye geçiyoruz? Battle Pass videosuna geçiyoruz. Ardından da Yitik koleksiyonuna bakarız. Battle Pass'te alıyoruz. Açıkçası o videoda konuşurum. Şu anda çok spoiler vermek istemiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Aa, bu burada nasıl durdu? Aa. Yürüyor şu anda. Haritanın tepesinde durduk. <laughs> Vay canına. Bug gibi bug. Burada efsane bug'lar çıkacak zaten de. Hayırlısı. Kendinize çok iyi bakın efendim. Akşamları saat 10'da Twitch'e sizi bekliyorum. Mutlaka gelin. Allah'a emanet.